Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta e, Elif kırk dört diye biriyle oynayacağız. Şöyle kayıt cihazını şöyle köşeye alayım. Arkadaşlar Elif kırk dört diye biriyle oynayacağız. Ee, Enerji Stars kulübünde şey alıyor. İsterseniz gelebilirsiniz Enerji Stars'a. Bence dolmadan gelin. Ee, yetmiş yedi mi seksen yedi mi kişi ne vardı arkadaşlar en son hatırladığıma göre. Yani gel gelirseniz kaçırmazsınız çünkü bu videoyu attıktan sonra belki de olabilir. Arkadaşlar iki üç seferdir video çekiyorum. Almıyor şu çektiğim uygulama, bildiğiniz gibi telefondan çekiyorum birkaç gündür. Bak. Direkt çıkmış bak. Neyse. Davet katılıyor diyorum. Davet ediyorum, gelmiyor da. Dur şu Cemil Pro'nun yanına katılayım. Hı. Arkadaşlar soruyorum, beni kıdemli üye yapmış. Arkadaşlar diyeyim ki uyardım. Arkadaşlar bir tane şey geldi. Arkadaşlar cidden ediyor ha. Söyleyeyim de beni gene yapsın. Arkadaşlar bir tane şey değiştirmiştim. O. Diyorum diyorum. Ne anlama geldiğini anlamadım. Ne anlama geliyor? Küfür değil, uyarı. Ben ne anlama geldiğini hiçbir şekilde anlamadım.
Çıkıyorum kulübünüzden. Kulüpten. Benden kurtuldun. Bay bay. B B artık kulüp kupanız düşer. Sadece sadece yazıyı değiş değiştirdim. Ne yazıyor mübarek? Deste yazıyor be. Ne yazmış bakalım. Yemedik de. Kulüple işim yok. Sadece hadi bakalım söyleyeyim. Elif kırk dört bana arkadaşlar görüyor musunuz ya? Bakalım bakalım. Dur söyleyeyim. Dalga geçiyor kardeşim. <laughs> W'ye düşürdüm seni. <laughs> Dur üye yapsın. Üye yapsana. Elif Yağmur. Bak. Seni üye yaptırıyorum ama hadi bak kalanını geçiyorum. Arkadaşlar Evin Gülü kanalına abone olun. Hadi bakalım. Kanalımda kıyaktan geçti aradım. Evin Gülü kanalına abone olun. Arkadaşlar dalga geçiyordu ben de. <laughs> T Ş K desem ver. Bakalım dur. Her sezon aldıysa bu hileli. Bak. Ne demiş? Hı? Düşünsene arkadaşlar yapıyor. Ben hazır verdim. Ah. Arkadaşlar maça girdik. Bu arada kıdemli elde aldık. Ay, başkan yardımcılığı da aldık. Vallahi Elif Yağmur. Özür dilerim buradan sana. Biraz gıcıklık yapmış olabilirim. Bu arada. Lan biz nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Bunun şeyi kırmıyor. Dynamike. Şu an Dynamike'a kaldı değil mi? Görüyor musun? Onun için. Lan ben öldüm. <laughs> Arkadaşlar kavga gibi bir şey çıktı. Ondan sonra şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Hiçbir şey anlamadım şu an ben. Yapacağım işte. Lan Dynamike. Aa, teşekkür ederim. Bir an teşekkür ederim dedim ama bir yerim. Ben en köşeye doğru şimdi. Lan zamanında niye ortada doğurmadın? Supercell. Arkadaşlar bu arada Brawl Talk'ı izleyenler bilir. Yeni karakter geldi. Değil mi? Bizim onu beş yüz kupa yapmamız yok mu? Yok bizim onu beş yüz kupa yapmamız. Hadi bakalım. Bu videoya on beş like istedik. yirmi like gelirse onun videosunu çekip beş yüz kupa yapacağım. Hadi bakalım. Dur bakalım bir. Dur kanalım ismi git bak. Abone de ol. Dur yemin ederim <laughs> geliyor lan. Yemin et. <laughs> Hadi bakalım kıyaklısın Cemil Pro. Arkadaşlar bu arada Cemil Pro şeyimiz başkanı kulübümüzün Enerji Stars'ın. Başkanı bakın. Gördüğünüz gibi iki bin kupalı. Yani güzel başkanlığı yönetiyor. <laughs> Abi ne olacakmış? Sağ ol. Şimdi gidip geri gel. <laughs> Söyleyeyim yanındakine. Sağ ol. Josa Josal. Sen de abone olursan sevini sevinirim.
Ben gidip bakayım bakalım. Çıkmadı da büyük ihtimal. Gelin arkadaşlar, gelin bir tane YouTube kanalıma bakalım bakalım olacak mı? Arkadaşlar vallahi bunun ne isim koysam bilmiyorum. Ee, şeye koyacağım ya. Normal konuşma. Her şeyi yaptı koyacağım. Arkadaşlar burayı kesmem lazım. Arkadaşlar burayı kesmem lazım. Hemen gidelim. Arkadaşlar on sekiz abone olmuş. Kardeşim helal olsun. Helal olsun kardeşim. Helal olsun sana. Vallahi adam dediğini tutturuyor. Ben bu Cemil Pro'ya şey yapıyorum ya. Vallahi güzel çocuk. Dur. Gördüm. Sağ ol kardeş. Ok. Atarız kardeşim bir aralar. Şimdi bu videoyu çekeyim. Dur diyeyim ki şey diyeyim. Kanka olak yazayım. Kadirhan sana selam olsun. Cemil Pro Kadirhan on bir S. Okey. Bundan sonra kankayız. Kankay. Kankayız. Evet arkadaşlar, bugün de yeni bir kanka. Hadi bakalım, başlığı da bulduk. Yeni kanka. Yeni kankamla tanıştım. Bu videonun başlığı bu. Yeni kankamla tanıştım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın. İzleyicine söyle kulübe gelsin. Arkadaşlar kulübe bekliyorum hepinizi. Dur söyledim. Ok yazayım. Arkadaşlar hepinizi kulübe bekliyorum. Neyse arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmazsanız seviniriz. Maç atmayı unutmadık ama maç atamadık ama neyse görüşürüz.